Halı Flex ve Stil Art gururla sunar.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan.
Selam arkadaşlar, ben xCron. Bugün geçen gün craftrise skywars oynuyoruz. Bugün konum ise gençler yeni skinim. Yeni skin hakkında birazcık bahsedeceğim. Neyse hadi bakalım şimdi oyunumuza geçelim. Bu arada oyuna geçmeden herkes videoya bir like atıp kanala abone olsun, beni çok çok mutlu eder. Hadi bakalım hop video. Bu arada gençler şu anda oynadığım pek xCron Bey 100k abone değil, 100 abone peki, onu söyleyeyim yani. İsterseniz gidip indir, açıklama kısmında indirebilirsiniz. 100k dedim, Allah söylettirdi, kesin 100k olacak, şaka şaka. Olmayız da işte olursak çok güzel olur. <laughs> Neyse. Gençler xCron Bey 100 abone peki, onu söyleyeyim. İsterseniz gidip indirebilirsiniz açıklama kısmında. Her tanıtım içinde sağ üst karttaki karttan bakabilirsiniz. O videoda gerçekten güzel olmuştu diye düşünüyorum. Bu arada gençler bugün konum yeni skinime. Neden diğer skin'i bıraktım işte MVIP hakkında birazcık bahsedeceğim. Zengin miyim falan, onun hakkında birazcık bahsedeceğim gençler. Şimdi öncelikle biraz oyun oynamak istiyorum. Şu arada şöyle 2 3, şu an ilk defa kılıcı 3'te kullanıyorum. Bir dakika abi. Ben seni öldürürsem var ya. Oh! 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 Çok güzel şekilde durumdayım. Gençler şimdi ilk başta bir oyun oynamak istiyorum. Şöyle güzel bir oyun çıkartmak istiyorum. İkinci partta da moralimiz yüksek şekilde adamları kese kese konumu anlatmak istiyorum açıkçası. Şöyle adam. Bu arada gençler video böyle montajlı şeyleri seviyor musunuz? Videoları seviyor musunuz? Onun hakkında uğraşmak istiyorum yani. Seviyorsanız. Yani böyle işte komik şeyler koyunca falan seviyor musunuz? Onu söyleyeyim yani. Seviyorsanız ben de uğraşabilirim. Ne yapıyorsun kanka sen ya? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Adam delirdi. Hacı delirdi. Hacı delirdi. <laughs> Abi adam gerçekten delirdi ya. Bakayım burada bir şey var mı? Var. Çömer miyiz? Çömeriz. Allah belanı, korktum. Dur abim dur. Dur abim benim. Ya he. Hop. Sen beni orada düşüremezsin. Şunu şöyle birazcık şöyle koyalım. Tamam. Buraya kapattık çok güzel şekilde. Bu arada sen tek kişi kalmışsın. Ne düşünüyorsunuz? Güzel. Ne düşünüyorsun? Evet.
Selamun hello. Hop hop. Dur. Bak lava dur. Allah için dur. <laughs> Ah, o ses neydi? O ses neydi? Doğan o ses neydi? Gel. Adam diyor ki ben bunu keserim. Keser doğru. Keser. Keser sap döner. Devran keser. Ne? Ölmüyor arkadaş, bu ne lan? Tank çıktı adama. Gel. Öl. Oh şükürler olsun, bay bay ya, git ya. Bak git lan. Tamam gençler, bu partı çok güzel çektik. Kazandık. Hadi bakalım şimdi ikinci partimize geçelim. Evet gençler, ikinci partımızdan devam ediyoruz. Şimdi hemen ilk konumu anlatmak istiyorum. Gençler şimdi konumu anlatmam gerekirse ben diğer skin'i neden bıraktım? Gençler herkes kullanıyordu. Yani herkeste vardı artık skin. Dedim tabi ben de onlardan birazcık özenti almış gibi oluyordum. Çünkü onlar benden önce kullandıkları için o skin'i onlardan birazcık özenti oluyordu açıkçası, onu söylemek gerekirse. Tam belki özenti değildi ama yani birazcık özenti oluyordu. Ben de bundan rahatsızlık duyuyordum. Bir de zaten herkes kullandığı için, bana özel olmadığı için bir şey. O yüzden gençler ben de kullanmak istemedim açıkçası. Yani ilk başta birazcık kullandık ama sonra dedim yani kullanmayayım artık. Bir tane yeni skin bulmaya çalıştım. Arkadaşım sağ olsun bana bir tane attı. Kendisi yapmış, bilmiyorum. Yani yaptım dedi işte, deneme bir şeyler yapmış. Dur gelme. Lan ne oluyor öyle? Ne oluyor lan? Aa, bir kişi öldürdü lan bilmem. Su, su. Allah için su verin. Bana bir bardak su vermediler. Şimdi ben bu adamı gelsek adam beni her türlü aldı yani, tek vursa alacak. Ama gitmeyeceğim. Evet. Şöyle gidebilir miyim? Bak, senle orayı paylaşabiliriz.
Siktir.
Adam çok tatlı bakmıyor mu ya? Bakayım. Evet, çok tatlı. Bak orayı paylaşabiliriz. Vallahi bak. Sana çok rahatsızlık vermeyeceğim. Akşamları birazcık horlayabilirim. Evet tamam, adamı öldürdük. Şimdi şunu yiyelim bakalım birazcık. Ye bakayım. Güzel. Bu arada dediğim gibi işte herkeste skin olduğu için, ben de kendime özel olmadığı için dedim yapacak bir şey yok, yeni skin buldum. İşte arkadaşım da bana sağ olsun bir tane attı. Ben de bunu dedim kullanayım. Güzel de skin aslında. Dedim neden kullanmayayım? Kimsede de yok. Yani biraz baktığıma göre. <laughs> Abi dur. Abi blok da bitti. Blok da bitti. Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok da tamam mı? Bu arada ölürsem kusura bakmayın. Abim dur. Oğlum adam beni oltayla düşürecek. <laughs> Abi adam taşak geçiyor. Ah, oha. Oha. Dur abim, dur abim. Yalnız ben seni bir öldürürsem. Allah. Bak bak gel, ne yazmış, gel gel. Neredesin? Lan sen niye oraya kırıyorsun, manyak mısın? Hah?
Deli ya. Deli deli. Vallahi deli. Adam deli. Lan vurma lan, vurma lan. Ne yapıyorsun ya? Deli manyak. Neyse, partı kaybettik, sorun yok. Şimdi gençler şu MVP nasıl aldım onu açıklayayım. Çünkü bana zengin demenizi istemiyorum. Çünkü zengin değilim. Olsam derdim. Şimdi gençler MVP nasıl aldım? Gençler ben bu MVP alma nedenim yani biraz daha ön plana çıkmak, biraz da kendimizi göstermek amacıyla. Tabi ben bunu diğer loncadayken alsaydım daha güzel oldu ama fakat o zaman VIP'm olduğu için alamıyordum. Gençler nasıl aldım ben bu RC'yi? Şöyle aldım. Bana bir arkadaşım hediye etti. Yani Yiğit hediye etti. O YouTube falan bıraktığı için YouTube kanal adresini koyamayacağım. O bana hediye etti gençler. İşte o kendisi almıştı. Bana hediye etti. Aslında ben daha küçük bir miktar istemiştim. O bana biraz daha miktar daha fazla aldı. O yüzden gençler ben de dedim yani biraz fazlaydı. Ben de gittim bir tane kendime lonca kurdum. Ve gençler bir tane de dedim mezara mı götüreceğiz? Alayım bir tane MVP ne olacak? İşte aldım falan. Öyle geçirip gidiyoruz. Yani yakın zamanda kaçta bitecekti? 20 Temmuz'da bitecek gençler. O zaman kadar alır mıyım? Yani biriktirip alır mıyım? Alacağımı düşünmüyorum ama eğer alırsam Discord'da bir şey almak istiyorum. Bu arada gençler Discord adresine kesinlikle gelmeyi unutmayın. Şu anda Discord sunucumuz Nitro'lu, yani boostlu. Birinci seviye boost şekilde var gençler, onu söyleyeyim. Yani gelmeyi kesinlikle unutmayın. Bu arada ben bu adamı çok yanlış bir şey yaptım. Oğlum niye geliyorsun manyak deli saygı mısın sen ya? Ne yapıyorsun ya sen? Bak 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 bak. Gel gel hadi. Yiyorsa gel. Lan adam sen 2 dakika gel lan. Adam sen gel lan. Bak kaçıyor. Allahu Ekber. Allah. Allah. Ne oluyor lan? Oğlum neye geliyorsun, manyak mısın sen? <laughs> Abi adam orada da kaynadı ya. Oh sen de gel. Sen de gel. Sen de bekle. Ben seni öldüreceğim lan. O adamla timim değilim ama lan bana ne dalıyorsun manyak? Lan bana ne dalıyorsun? Sen niye bana dalıyorsun?
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Neyse. Son partımıza devam ediyoruz. Yani bu video birazcık kaybetmeli oldu ama olsun. Olsun. Sorun yok. Siz değerli izleyicilerimiz bunu anlayışla karşılayacağını düşünüyorum. Şimdi şunu al abi. Şöyle direkt hemen ortaya atmak istiyorum. Bu partı kazanmak istiyorum. Dediğim gibi işte ben de buna bir tane lonca kurdum. Bu arada lonca ile ilgili bir tane video gelecek. Bu videoda bahsetmeyeceğim, onu söyleyeyim yani. Lonca ile alakalı bir tane video gelecek. O yüzden bana sormayın alım var mı falan. Ben söyleyeceğim. Bunun için ayrı bir Discord'umuz var. Oraya gelmeniz lazım alım için. Yani farklı türlü şekilde almıyoruz. Sadece bir tane Discord yapalım. Neyse. Ben bunun gerekli duyurusunu yapacağım yani söyleyeyim.
Eğer tabi benim normal Discord'uma gelirseniz oradan gelebilirsiniz. Orada detaylı şeyleri var. Agam. Oğlum bu adam niye bana bu kadar çok vuruyor ya? Oha. Lan bir dur. Şu adam gelmezse ben buna bir uçarım. Selamun aleyküm, aleykümselam. Bakayım ne yapacak. <laughs> Abi bir tane vuraydım ya.
Selamünaleyküm kardeşim.
Hayır, bu adamla kalmış. Gel bakayım sen baboş. Gel gel. Sen bize küçük gördün o hırsız. Hırsız skinini. Kardeşim sen benim killerimi çalıyorsun lan. Ha? Ha? Daha hiç yok ama olsun. Abi kaç. Abi. Oh. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Eğer ok atarsan adilik şerefsizlik suçundan yatarsın bak ha. Ananı satayım. Neyse gençler, bu video bu kadarlık olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Sizlere eğlenceli birazcık da komik yani bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Wait 4 days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake 4 days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too.